Tanıştırayım. Yılbaşı sofranızın yıldızı. 10 günde 10 basit yılbaşı tarifi serisi 2. bölüm. Yılbaşı sofralarının olmazsa olmazı peynir tabağı hazırlıyoruz. Çeçil, eski kaşar ve bergama tulumu. Bazı peynirle oluşturdum. Füme et. Dağınık dağınık yerleştiriyorum. Siyah zeytinler. Karabiberli rozbif de diğer iki peynir arasına. Füme ve rozbif arasına yeşil zeytin. Zeytinlerin arasına biraz badem. Köşeye minik bir reçel. Ben vişne reçeli kullanacağım. Sıra boş kalan yerleri doldurmakta. Reçelin yanına ayçiçeği çubukları. Tabağın köşesine üzümler. Son olarak en güzel dokunuş çam ağacını andıran biberiye dalları. Minik bir dokunuş da tam ortaya. Bir üstten de göstereyim. Bu tabağın beğenilmemesi imkansız. Şimdi sırada afiyetle yemek var.